Motora lastik almaya gidiyorum. Moto lastiğe. Üzerindeki lastikler tamamen orijinal ve 8 yıllık olduğu için ve artık taştan hallice olduğu için tutunacak yer arıyor ama bulamıyor. Arka lastiği artık yanımda görmekten sıkıldığım için <laughs> lastik almaya gidiyorum. Lastiklerinizin kıymetini bilin. Çünkü çok pahalı. Böyle hem ıslak performansı güzel. Kışın da sürüyoruz. Yumuşak, çabuk ısınan, hamuru güzel ve bu motora, bu performansı olabilecek bir lastik almaya gidiyoruz. Gösteririm isterseniz ne aldığımı. Uzun uzadıya da isterseniz lastikle ilgili bir anlatım da yaparım. Ama yağmurlu bir gün, yağmura kalmadan bu lastiklerle düz gitmeye çalışaraktan lastik almaya gidiyoruz. Görüşürüz.
And I've been gone too long, and I'm hoping that you sing my song, my song. I've been on this road for way too long. I've been hoping that.